Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonunuzun hangi güncelleşmeleri alacağını öğrenebilirsiniz. Bunu öğrenebilmek için Play Store'den HyperOS Downloader indirmeniz gerekiyor. Yani şu uygulamayı indirip yüklemeniz gerekiyor. Ayrıca ben linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da görebilirsiniz. Şu anda uygulama kuruluyor. Virüs taramasından geçiyor şu anda. Aç diyorum. Bunu kabul etmedim. Bak şimdi benim telefonum Xiaomi Redmi Note 9 Pro. Bakın burada HyperOS güncellemesini alamayacaksınız. Yeni bu sistemi. Şuradan uygulamaya dön diyorsunuz en üstten. Redmi Note 9 Pro yeni bir güncelleme var. Şu anda benim sürümüm MIUI 12.5 küsür. Android 14 de alamayacak. Ama MIUI 14 sürümünü alabiliyor bu telefon. Bilginiz olsun. En son MIUI 14. Zaten ondan sonra da çıkacak çıkmayacak bilmiyorum. Başka bir şey. Şurası çok önemli burada. Şu ön üst kısım. Burada nereye alıp nereye almayacağını görebilirsiniz. Burada hangi ROM'u kullandığım, sürümümün. Bakın V12.5.6 EU sürümünü kullanıyorum ben. Güvenlik güncellemesi tarihi de 1. ayın 11'i 2011 2021 özür dilerim. Yani durum bu şekilde. Güncellemelerini öğrenebilirsiniz telefonunuzun. Bu uygulamayı kurarak. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.